Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, YouTube'da kanalıma hoş geldiniz. Burada iRacing'de maceramız devam ediyor. iRacing'e başlayalı daha üç dört hafta kadar oldu. Ee, basamakları hızlı hızlı atlıyoruz aslında. Klaslarda şu an C klasa geldik. D, e, pardon B klasa doğru yükselmemize de az kaldı diyebilirim. Ee, Mazda ile başladık yarışlara bildiğiniz gibi. Ee, arada farklı araçlarda kullansak da şu andaki en büyük, e, konsantre olduğum araç, en büyük vaktimi alan araç Porsche dokuz yüz on bir Cup Car. Ee, arkadaşlar bu araç, e, bildiğimiz o R S R, işte bu Le Mans'da falan yarışan, e, endurance, dayanıklılık, e, Porsche'sinden çok farklı bir araç. E, yani şurada ilk bakışta bile gördüğünüzde belki fark etmişsinizdir. Aracın üzerinde çok az aero oynaması var. Yani downforce'unu arttırmak, yere basma gücünü arttıracak ayarlar aracın üzerinde çok az var arkadaşlar. Ee, sadece bir arka kanat eklentisi var. Neredeyse sokakta bindiğimiz, e, o Porsche dokuz yüz on birlere kıyasla. E, bir de üzerine arabanın arkadan itişli olması, A B S'si olmaması, e, traction control olmaması arabayı kullanmak açısından oldukça zorlaştırıyor. Çok hızlı bir araba. E, bir de böyle şoföre, pilota asist olacak, böyle destek olacak ayarların hiç olmaması arabayı gerçekten kullanımını çok zorlaştırıyor. Aynı zamanda çok da zevk veriyor. Bugün Watkins Glen'deyiz. Çok zorlandığım bir pist, öğrenmekte çok zorlandım. Dolayısıyla bu kayda gelene kadar gerçekten büyük çaba, emek ve zaman harcadım arkadaşlar. Yarışa on dördüncü sıradan başlıyoruz. Yarışın başında birazcık sessiz olmayı deneyeceğim.
Good luck, everyone.
Çünkü genelde yarışın başında hata yapıyorum. Yarışın ilerleyen bölümlerinde biraz daha stabil gidiyorum ama yarışın başında çok hata yapıyorum.
You too.
O yüzden, e, şimdi konsantre olacağım.
Mic check, mic.
The track temp is thirty-seven Celsius. The air temp is twenty-four Celsius. Okay, Orpon, get ready. Let's go.
Önceliğim temiz bir yarış olması arkadaşlar. E, arkalardan başladığımız için çok fazla iddiam yok.
Car right. Clear right.
Sağ tarafta araba var. Geçtik. Şimdi buralarda soğuk lastiklerle burası çok tehlikeli. Hem ileride kaza olması çok muhtemel hem benim kaza yapmam. Tam gazla bile almadım arkadaşlar buralarda.
Come on, man. Come on, man.
Evet, ileride bir kaza var galiba.
Every fucking race.
Right side. Clear right.
Normalden daha erken fren yapıyorum.
Can't make it around the first fucking corner. Seriously. Get off the fucking game.
İçeride kalıyoruz.
Unsubscribe, bro. Holy fucking shit. Way to go, dumbass.
Evet.
Don't even say sorry. That was fucking stupid, man.
İlk turdan sağ çıkarsak arkadaşlar biraz daha konuşkan olacağım.
Arabayı kaydırıyorum. Evet, toparladım. Gerçekten o soğuk lastiklerle, e, o kadar çekingen oluyorum ki, yani çekingen diyeyim, bir de üstüne özgüven kaybı sağlıyor. Özgüven kaybıyla da normalde yapmadığım hataları da yapmaya başlıyorum.
P thirteen.
Şimdi burası çok zorlandığım bir viraj. Arkadaşlar pist oldukça sıcak. Pist sıcak, nem de fazla. Oldukça ekstra bir kaylık, kayganlık da var şu an. Şimdi arkadan baskı yiyoruz. Geçmeyi deneyecekler mi? Neyse, arka taraf temiz çıktı. Ve bastı tabi, geçtik. Pist kısa bir pist fakat oldukça teknik, e, yerler var. Asfalt çok kusurlu, çok fazla tümsek var. E, körvler saçma sapan, yüksek sıra, süratli virajlar da fazla. Öyle olunca hata yapmak çok kolay. Şu pistten çıkıp yola geri girdi.
The leader has just done a one thirteen point eight.
Şu arkadaşı avlayalım. Start düzlüğünde.
Left side. Hold your line. Hold your line. Clear left.
Burada bir kaza bela bir şeyler var. Şu ikisini de aradan geçtik.
Left side, clear left. Brilliant.
Evet, arkada da bir kaza oldu.
Nice one.
Are you fucking serious, mate? Why would you drive across the frickin' track?
En çok hatayı arkadan baskı yerken yapıyorum arkadaşlar. O yüzden arkadan bana kimsenin yetişmesini <laughs> istemiyorum.
Every fucking race.
Ama tabii ön tarafta temiz geçiş yapmak da oldukça zor. Ön tarafta temiz geçiş yapmayı beklerken de bu sefer arkadan çok fazla yetişen oluyor.
When you're damaged, just stay there, mate. Don't go across the track.
Ee, aslında sıralama turlarında normalde olduğundan çok geride kaldım bu yarışta.
Okay, Orpon, you're gaining on the guy in front. The gap is zero point six.
Ee, hatta son böyle dört beş yarışımda hep ilk üçteydim. Hatta birinci sıradan başladığım yarışım bile oldu. Ama işte onlar da genelde hata yapıp yarışı mahvettim arkadaşlar. Yani bu sefer de sıralama turlarında normalden arkada kaldım.
It's a new fastest lap for Stevens, one thirteen point four.
Ee, bu sefer de
P ten.
yarışım iyi geçer umarım sıralama turları yerine. Biraz dışarı taştı şimdi. Düzlükte yetişeceğiz. Düzlükte bu arkadaşı da avlarız. Clemens.
Şurada sol tarafta arkadaşlar sıralamaları açtım. Oradan kaçıncı olduğumuzu görebilirsiniz. on dördüncü başlamıştık.
On your left. Clear left.
Clemens'i de avladık. Temiz bir geçiş, iyi bir geçiş oldu.
Nice pass.
Zaten, e, aslında turdaki pistteki tek geçiş yapılabilecek yer orası.
The car behind is reeling you in. The gap is now nought point five.
E, diğer yerlerde geçişler gerçekten çok tehlikeli. Zaten diğer yerlerde o kadar çok hata yapan oluyor ki arkadaşlar. Hani pistte kalarak, e, geçiş yapabiliyorsunuz diğer bölgelerde de.
New fastest lap for Taylor, one thirteen point two.
E, Porsche Cup Car oldukça zor bir araç. Gerçekten hani, e, bir diğer bildiğimiz o Porsche dokuz yüz on birlerle, e, yarış arabası için söylüyorum tabii ki.
P eight, your last lap time was at one fourteen point two.
Neredeyse hiç alakası yok. Hatta, e, hani sokaktaki kullanılan dokuz yüz on birlere daha yakın. Tabii ki hani motoru vesairesi daha yarış arabası olacak şekilde güçlendirilmiş ama aero bakımından, yani böyle downforce, yere basma gücü olarak, e, sokaktaki arabaya sadece arka kanat takılmış hali. O hani R S R işte endurance yarışlarında yarışan dokuz yüz on birin üzerinde, e, çok fazla aerodinamik, e, ayar var arkadaşlar. E, ön kanadında var, böyle yan taraflarda var. Hani hava akışını, yere basma kuvvetini arttıracak çok fazla, e, modifikasyon var. E, bu araçta yok. Yani bu araç çok güçlü bir araç. Fakat yere basma kuvveti sadece ekstradan olan arka kanadından geliyor. E, motor arkada, arkadan itişli, A B S yok, e, traction control yok. Hani her şey böyle mekanik neredeyse. O yüzden çok fazla hata yapılıyor. Kullanması çok zor. Fakat gerçekten <coughs> özür dilerim, kullandığım en zevkli araba. Yani çok fazla kaza yaptım bu aracı öğrenirken, çok fazla hata yaptım.
You're gaining on this guy. The gap's now one point four.
Ee, fakat hatta yani iRating'im, safety rating'im hepsi ciddi düşüşler yaşadı ben bu araca alışana kadar.
That was a one fourteen point seven.
Ama o kadar zevk alıyorum ki arkadaşlar, başka bir seri araba kullanmak isteyeceğim mi tekrar? Gerçekten şüpheliyim. Çünkü, e, G T üç arabaları da denedim. E, birçok arabayı denedim artık iRacing'de birinci ayımı doldurdum. E, hani hiçbiri bunun kadar zevk vermiyor. Ve arkadaşlar yani, e, hani şu arabayla hata yapmadım. Belki iki tane yarışım olmuştur yani. Hani bir tane hatır, kesin hatırlıyorum ama ikinciyi tam hatırlamıyorum bile. E, o yüzden yani bu kadar hata yapıp bu kadar iRating'imi, safety rating'imi düşürmüş olmama, kaza yapmama, yarışları tamamlayamamama vesaireye rağmen hani hala bu arabayı sö-, övüyorum size. Hala vazgeçmedim, arabayı kullanıp sürekli gelişmeye çalışıyorum.
Fastest lap for Taylor, one thirteen point one.
Bu arada güzel bir boşluk yakaladık arkadaşlar. Hem önümüz hem arkamız da güzel bir boşluk var.
That lap was a one fourteen point five.
Zaten bakın tur zamanımızda bir on dörtlere indi. bir on dörtler oldukça iyi. Heh, bakın gördüğünüz gibi zaten hata yapanları avlamak, e, sıralamada ilerlememize yetecek. Daha yarışın ilerlerinde, e, lastiklerin eskimesi devreye girmeye başlayacak arkadaşlar. Lastikler eskiyince iyice başımız ağrımaya başlayacak. Böyle arkamda kimse yokken, e, bir tık erken fren de yapabiliyorum normalde fren yaptığım noktalardan. Şimdi arkanızda birisi varken baskı yapıyorken, e, erken fren yaptığınızda arkadan size çarpabilir.
All right, Orphan, you're reeling this guy in. The gap's now two point five seconds.
Yani herkesin fren noktası biraz farklı. Ben arkamda baskı varken hep bir, bir tık geç fren yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Arkamdan bana kimse çarpmasın diye. E, geç fren yapmak da özellikle bu arabada gerçekten, e, hani nasıl diyeyim, arkadan çarpılmakta <laughs> kadar riskli ger-, neredeyse. E, bir de antrenman yapıyorsunuz mesela, hani saatlerce antrenman yapıyorsunuz, saatlerce aynı noktada fren yapıyorsunuz. Sonra yarışın içinde baskı altında,
P seven. That lap time was one fourteen point six.
e, farklı bir noktada fren yapmaya başladığınız an bu sefer bir anda ne olacağını bilmediğiniz bir yarış çizgisine bazen taşmış oluyorsunuz. E, bu da açıkçası hata yapmanın başlangıcını oluşturuyor. İki tane üst üste çok istikrarlı tur attık fark ettiyseniz. bir on dört beşlerde. Ee, bu iyi işaret. İstikrar korumak. bir on dörtlerde istikrar korumak gerçekten iyi. on dördüncü sıradan başlamıştık.
The gap behind is now four point eight seconds.
yedinci sıraya kadar da yükseldik. Ön tarafa da oldukça yaklaştık tekrar. Yetiştik. Birazdan size pistten de söz edeceğim arkadaşlar. Araba böyle bir anda bazen altınızdan kayıverip gitmeye başlıyor ve düzeltmek için yapabileceğiniz gerçekten o kadar az şey var ki genelde yok zaten.
The leader has just done a one thirteen point two. It's a new fastest lap for Taylor, one thirteen point one.
Şimdi sağ tarafta bir tane yavaş araç var. Şu sanırım tur yiyor. Mavi, açık mavi araç.
Your lap time was one fourteen point five.
Bakın bir tane daha bir on dört beş yaptık. üç tane üst üste çok istikrarlı aynı zamanı yaptık. Bu arkadaş yol veriyor ama
Car right, clear right.
birazcık zor bir yerde yol verdi. Düzlükte yol verse daha iyiydi aslında.
The gap ahead is now nought point eight.
Ee, bu arada tur yiyen arka kişi yol verdi arkadaşlar.
Neden yol verdiğini düşünenler olmuştur. Çünkü yan taraftaki standings'de, yani sıralama tablosunda o arkadaş yok. Bir tur geride bizden, muhtemelen kaza yaptı, pite girdi, tamir oldu vesaire. Evet, start düzlüğüne tekrar geldik. Ön tarafa da yetiştik arkadaşlar. Ee, pistten bahsedeceğim size fakat trafiğin az olduğu, şöyle ön tarafa yakın olmadığımız bir noktada bahsetmek istiyorum.
Half distance. Fuel looks good.
Evet, bu arkadaş biraz yavaş gibi geldi. Ben burayı daha hızlı alıyorum. Bu arada biraz önce fark ettiyseniz bir on beş nokta bir yaptık. Yani o bir on dört beşten daha yavaş bir tur oldu. Çünkü orada aslında, e, bize yol verirken, e, tur bindirirken bir, e, zaman kaybetmiş olduk. Burayı iyi aldık. Geçelim şu arkadaşı.
Left side. Clear left.
Evet. Şimdi buraya da hep, e, her zaman girdiğim, e, yarış çizgisinde girmeyince çok çekinerek giriyorum.
Well done, Orpon. Good pass. Eyes front.
Özellikle geçiş yaparken çok daha, e, hızlı ve daha zor bir açıyla girmek gerekiyor. Neyse, bir kişiyi daha geçmiş olduk arkadaşlar. Yarış on sekiz tur. onuncu turu bitirmek üzereyiz. Burada bir kaza daha var. Bize bulaşmayın. Bir kişiyi daha avladık arkadaşlar.
Stick to the plan. Don't be intimidated here. Awesome stuff, mate.
Bakın gene bir on dört yedi yaptık.
Keep it coming. P five. That lap time was one fourteen point eight.
bir on dörtlerde yaptığım her tur benim için başarı arkadaşlar yarış içinde. bir on dörtlere razıyım şu anda. Çünkü, e, normalde de hani en iyi yaptığım derece bir on üç nokta sekiz yanılmıyorsam. Dolayısıyla, e, hani en iyi tur zamanıma çok yakın dereceler yapmış oluyorum yarış içinde. Arkadaşlar beşinci sıradayız. on dördüncü başladık bu yarışa. Konsantrasyonu kaybetmememiz lazım.
You're pulling away. The gap behind is now one point one seconds.
Şimdi yarışın, pistin en zor yerlerinden birisi burası arkadaşlar. Buradan sonraki iki viraj.
Oldukça hızlı bir dönüş. Bir diğer hızlı dönüş ki buraya iyi çıkmak çok önemli çünkü start düzlüğü burası. Düzlükte zaman kaybetmemek için buraya hızlı çıkmak gerekiyor. Arka tarafında size yaklaşıp geçiş yapabileceği fırsatlar çıkıyor aksi takdirde. Fakat bence pistin açık ara en zor kısmı burası arkadaşlar. Burada Apex'i almak, Apex'i alamadığın anda araba bir slide'a giriyor ve korkunç bir şeye dönüşüyor.
You've just done a one fourteen point nine.
Yani muhtemelen kaza yapıyorsunuz, spin atıyorsunuz, arkadan gelen hızlı araçlar da size çarpıyor. Ve hem sizin yarışınız hem arka tarafın yarışı bitiyor. Şimdi arka tarafta biraz farkı aç-, arttırmaya çalışalım hadi arkadaşlar.
Taylor is leading the race.
Evet, arka taraf kopmadı. Evet, az daha bir kayıyorduk orada. Toparladım. Şimdi önümüzdeki pembe araç, e, tur yiyecek.
The car ahead is Stevens. That lap was a one fourteen point seven.
Yine bir on dörtlerdeyiz. Gayet iyi. Buraya geniş aldım. Birazcık zaman kaybettim. Arka taraf biraz yaklaşabilir burada bize eğer iyi aldıysa. Normalde daha sol tarafta, daha içeride kalmam gerekiyordu. Ama artık çok küçük hesapları yapıyoruz tabi. Burada normalde dört yüzde kadar fren yapabiliyorsunuz arkadaşlar. dört yüz metre kalana kadar. Ben beş yüzde yapıyorum. Şu tur yiyen arkadaş bize bela olacak. Bakın orada spin atmış, kaza yaptıracak. Orada bir ekstradan yavaşladım. Arka taraf ne kadar yaklaştı bilmiyorum. Evet, biraz yaklaştı. Olsun. Lastikler de iyi durumda. Ee, bir de yani bir kere spin attığınızda arkadaşlar lastiklerde oluşan o yanık noktalar yüzünden, e, yarışın kalanında gerçekten gün yüzü göremiyorsunuz. Spin atmaya devam ediyorsunuz. Yani o bir kere o hatayı yaptınız mı gerçekten yarışınız bitiyor arkadaşlar.
Okay, Orpon, just keep hitting your marks. This is looking good. P four. You've just done a one fifteen point zero.
Evet, dördüncülüğe kadar yükseldik.
Lap time's pretty consistent. The gap behind is now one point two seconds.
Tur zamanlarımız da oldukça istikrarlı.
Oldukça iyi gidiyoruz arkadaşlar ama her şey olabilir. dört tur var daha. Temkinli, dikkatli olmaya devam. Aynı şeyleri yapmaya devam etmeliyiz.
We're gaining on the car in front. The gap's now three point two.
Ön tarafa da biraz yetişiyoruz arkadaşlar. Ön tarafta beş saniye küsürlerdeydi süre. Şu anda üç nokta yedi civarına kadar indirdik. Ama ben arka tarafa daha konsantreyim. Arka tarafın yetişip yarışın sonlarında beni zorlamasını istemiyorum. Sağ olsun bu arkadaş yol veriyor bize. Tur yiyen arkadaş kırmızılı. Tur yedi.
That was a one fourteen point seven.
Bakın yine bir on dörtlerin ortalarında bir tur attık.
Sorry, mate.
Ee, arkadaşlar araçta A B S olmadığı için frene biraz sert bastığınızda, ani bastığınızda ya da uzun süre, e, yüksek seviyelerde basılı tuttuğunuzda direkt lastikleriniz kilitleniyor arkadaşlar. Lastikleriniz kilitlendiği anda spin'e zaten girebilirsiniz. Yani kaza yapmanız çok muhtemel. E, hani en iyi ihtimalle, e, dönüş noktanızı kaçırıyorsunuz. Apex'i kaçırıyorsunuz. E, pistten çıkabilirsiniz. E, yola tekrar girmeniz sıkıntı olur. Çimene girdiğinizde zaten her şeyi kaybettiniz demek. Çimenden artık, e, muhtemelen bariyere kadar gidiyorsunuz. Çimende hiçbir ne lastik, e, direksiyon hareketleriniz ne frenleriniz hiçbir şeyiniz tutmuyor. Şimdi arka taraf bize çok yakın. Bakın arka taraf yakın dedim. Hemen stresten, e, neredeyse spin atacaktım. Bu arkadaş nereden çıktı anlamadım. Ben onu biraz önce tur bindirmeye çalıştığım kişi sanıyorum sanırım ama herhalde bir ufak bir kaza yapan önümdeki bir pilottu o. E, benden de hızlı görünüyor. Geçmesine izin vereceğim.
Car right. He's still there. Clear right.
Biraz erken fren yaptım onun da rahat geçmesi için.
You need to push if we're gonna hold this position.
Zorlamadım onu arkadaşlar.
Bad luck, Opon. Come on, don't let him get away.
Ama önüme gelip de yavaşlarsa başımız belaya girecek yani gerçekten. Arka tarafta çünkü üç nokta dört saniyelere kadar çıktı arka tarafı açtığım fark. Ee, arka tarafın bana yaklaşmasını istemiyorum yarışın son turlarında.
Bir de tabii benden çok da hızlı bir pilot değildiyse boşuna yol vermiş olduk ama on dörtten dördüncülük iyidir arkadaşlar. Biraz önce, e, üçüncülüğe çıkmışız. Evet, o sanırım yan taraflarda bir yerlerde bir ufak bir hata yapmıştı. E, ben onu orada geçtim, tur attığımı sandığım kişi. Sonra tekrar toparlayınca yetişti ve geldi, geçti bize.
P five, two to go. Your lap time was at one fifteen point seven.
E, aslında bu arkadaşı geçsek podyuma çıkacağız arkadaşlar. Podyuma çıkmaya da, e, değer. Son iki turdayız. Bir hatasını kollayacağım arkadaşlar. Ama arka tarafın artık yetişebileceğini sanmıyorum. üç nokta dört saniye oldu. Bu arada yanlış bilgi verdim.
The gap in front is now one point zero seconds.
Beşinciyim şu an. Önümüzdeki dördüncü podyuma çıkamayız ön tarafı geçsek de. İki kişiyi birden geçmemiz lazım. Aslında üçüncüyle de aramızda iki küsür saniye var. Yani onların kaza yaptığı durumda belki geçebiliriz ama onların kaza yaptığı durumda onlara çarparsak çok daha kötü olur. Ee, iki gün önce bir yarışım vardı. Ee, orada da ilk onda başlamıştım. Ee, herkesi geçtim geçtim arkadaşlar. İkinciliğe kadar yükseldim. Son turu artık böyle son turun ortalarında birinciye de yetiştim.
One more to go.
Birinci önümde spin attı. Ona çarptım. Arkadan gelenler de bizi geçti. Ve hani böyle altıncı falan bitirdim. Yani gerçekten çok sinir bozucuydu. Hatasız, kusursuz bir yarış çıkartmıştım. Birinci hata yaptı. Birinciyi geçmek üzereydim. Fakat yani hata yapan birinciye çarpınca e, <laughs> birinci olmak yerine bu sefer altıncı yedinciliğe gittik. İleride dumanlar çıkan bir araç var. Biri sanıyorum motoru yakmış. Neyse yoldan da çekildi. Dikkatimi dağıttı. Lanet olsun. Ah geldi bu da bu.
Fucking idiot! What are you doing? Yellow flag, caution.
Evet. Gerçekten olacak şey değil arkadaşlar gene. Yani ne diyeyim bilmiyorum.
Well, you got gifted a win, Mark.
Yola atlayacak mı diye panik olup spin attım.
Sorry for stuffing you up, bud.
Neyse arabada çok hasar var ama e, start çizgisine kadar götürebileceğiz. Gerçekten iki viraj kala arkadaşlar. İki viraj kalan.
What happened there?
İki viraj kala o motoru yakan adam dikkatimi dağıttı. Ee, yola çıkacak mı diye de korktum.
P six. Okay, that's the end. Good finish, mate. Well done.
Çok ilginç bir bitiş oldu. Ve buraları tekrar izleyelim. Kaçıncı bitirdik? Şu an onun da farkında değilim.
I'm gonna have to watch the replay and see what happened in that last lap.
Altıncı bitirdik. Neyse, sadece bir sıra kaybettik. Arkadaşlar beşinciydik zaten. Ee, bakalım şurada neler oldu. Orada ilginç bir şeyler oldu. Şimdi geri alıyorum o kaza bölümüne. Şöyle
Thank you for allowing me to survive my first race today.
şey alalım. Bakın burada ben konsantrasyonu kaybetmeye başladım. Zaten hem gaza hem frene basıyorum. Bakın. Oradan bir hata yapmaya başladım. Şimdi burayı çok geniş aldım. Yani aslında bu o, o tarafa yaklaşıyor diye sadece bir korku, bir anda böyle saçma bir korku geldi. Burada da tam yarış çizgisinin ortasında spin atmış kaldık. Şimdi aslında yarış çizgisinden çekilmeye çalışırken pembe aracın da önüne çıkmış olmuşuz. Ee, biraz geri alayım. Of, çok geri aldım. Ee, yani o pembe aracın da önüne çıkınca aslında her halükarda bana çarpacakmış galiba ama e, biraz onun da yarışını mahvetmiş oldum. Evet, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. on dördüncülükten altıncılık fena değil. Yani gerçekten o son andaki hata çok can sıkıcı oldu ama e, yapacak bir şey yok. Herkese izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İzleyenlerden neler, e, neleri geliştirmem gerektiği, nelerde iyi olup nelerde kötü olduğum hakkında yorumlarınızı da yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.